Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Şey, bir kaç gündür YouTube çekmedim ya. Evet. Gece iki kez çektim. Ondan sonra şimdi bir günde çekiyorum ama YouTube'da şey yaparken biraz şey olmuş. O zaman hani bir gün böyle yağmur yağıyor ya, karlar akıyor ya. Karlar, yağmurlar gidince izleyebilirsiniz. Öyle olmaz. Lütfen benim videolarıma like atın, izlemiyorsunuz. Bu videoyu izlerseniz lütfen like atın. Neyse. Geçelim. Hatırlıyorsanız şurada kalmıştık. Bekleyin. Ben sizi bekletmeyeyim. Yok geldi. Ah. Videoyu başlatıyorum.